Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kanalımızda çektiğimiz videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu part 2 olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalımda eskiden bir çektiğim video vardı. O zamanlar küçüktüm. Bir de kiloluydum. O zaman işte gol sevinçlerini yapmıştım futbolcuların. Öyle eski bir videodu. Şimdi arkadaşlar onun part 2'sini çekmek istedim. Ve yine aynı yerdeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine aynı yerde. Bu sefer burada yapmıştık. Burada vurmuştum topu.
Buradan çekilmişti.
Ve arkadaşlar şimdi gördüğünüz ve dikkatinizi çeken bir şey kesinlikle vardır.
Camımız yok.
Niye yok arkadaşlar? Tahmin edin. Şimdi arkadaşlar biz kardeşimle oynarken Nil'le bir kaza oldu ve ben
Yani bayağı yok arkadaşlar.
bu cama tosladım. Ve cam arkadaşlar biraz kırıldı, böyle yarısına kadar kırıldı falan.
Sonra
Sonra işte onu yıkmak zorunda kaldık. Şimdi elleyemiyorum, cam parçaları falan vardır. Kırılma.
evet biraz var bakın burada.
Tamamdır, neyse. O zaman da arkadaşlar şuramda ve şuramda bazı kesikler oluştu.
Göster bakayım izi var mı?
Yok, göstermeyeyim arkadaşlar şimdi. <laughs> Şey olur, YouTube telif atar.
Midesi kalkar.
Neyse arkadaşlar öyle dikişler falan atıldı. Hatta köy videosunda da zaten bandajları gördünüz. Oradan da çok az çok tahmin etmişsinizdir. Şimdi o zaman hiç bu konulara girmeyelim, uzatmayalım. Videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz gol sevinçleri yaparken normal klas futbolcular, yani çok bilinen futbolcular yapmıştık. Ronaldo, Messi, Mbappe, Dybala ve Dele Alli yapmıştık arkadaşlar. Şimdi onlardan farklı oyuncular. Futbolun derinlerine ineceğiz. Ve ben ilk futbolcumu belirledim arkadaşlar. İlk futbolcu Muhammed Salah. Şimdi bu arada futbolcuların birden fazla gol sevinçlerini yapacağım. Yani diğer videomuzdan daha kapsamlı bir video olacak. Şimdi arkadaşlar normal bir vuruş yapacağım. Arkadaşlar şimdi geçiyorum. Şu nokta. Bu noktadan vuruş yapacağım. İlk gol sevinci şu. İkinci gol sevinci de Feghouli'den, biliyorsunuz Galatasaraylı anladı. Secde yatıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Muhammed Salah gerçekleştirdim. İki gol sevinci vardı. Bir tanesi secde yatıyor, bir tanesi de şu şekil. Arkadaşlar şimdi bu arada söylemeyi unuttum. Hemen söyleyeyim. 8 futbolcumuz var. Şimdi 7 futbolcumuz kaldı.
Şimdiki futbolcumuz arkadaşlar Felipe Melo. Arkadaşlar biliyorsunuz penaltı kurtardığında, bir penaltı kurtardığında yapmıştı. Defansken Muslera kırmızı kart görmüştü. Ben o zamanlara yetişemedim ama biliyorum az çok. Elazığ'a karşıydı herhalde. Neyse orada penaltıyı kurtarıp bir gol sevinci yapmıştı. Gomis'e benzer arkadaşlar. Ve gol atınca da o sevinci yapıyor. Şimdi onu gerçekleştireceğim ama bu sefer penaltı tabii ki de kurtarmayacağım. Normal bir vuruş yapacağım Muhammed Salah'taki gibi. Şimdi arkadaşlar yerime geçiyorum. Arkadaşlar şu gol sevinci gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hiç uzatmadan diğer futbolcumuza geçelim.
Bir.
Arkadaşlar az önce Felipe Melo yaptım. Biraz komik bir gol sevinci. Gerçekten. Sahibi yani komikleştirmiyor ama ben biraz komik yaptım. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzda Neymar Junior yapmamıştık. Dünyanın en iyi 3. futbolcusu bana göre. Onu yapmamıştık çünkü onun böyle bir gol sevinci yok. Ya ben bulamadım o zaman herhalde. Ama şimdi arkadaşlar bir gol sevinci yapacağım. Bu arada Neymar Al Hilal'e transfer oldu. Arkadaşlar çok üzüldüm ya. Bütün goatlar
Kötü takımlarda yani.
Avrupa dışına çıktı ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi vuracağım. Bir gol sevincini yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar Süper Lig'den devam edeceğiz. Süper Lig'de arkadaşlar bu sezon bence Süper Lig'e damga vuran Icardi. Icardi'nin gol sevincini yapacağım. Topu gördünüz. Şimdi vuruşa geçeceğim arkadaşlar. Bu arada bu galiba yanlış hatırlamıyorsam dördüncü vuruşumuz olacak. Yani dördüncü gol sevincimiz olacak bunu yaptıktan sonra. Kaldı 4.
Galiba.
Burada arkadaşlar size matematik de veriyorum. 4 çarpı 2 8 eder. Unutmayın. Vuruyorum. Kırıldı her yer.
Elin yukarıda dur.
Arkadaşlar şimdi Prime Griezmann'ın yaptığı bir hareket var. Şu hareket. Onu yapacağım. Ah, keşke söylemeseydim. Spoiler verdim size. Neyse arkadaşlar. Siz vuruşa bakın bu sefer. Şimdi geçiyorum.
Ele bakın ele. <laughs>
Arkadaşlar şimdi iki tane futbolcumuz kaldı. Bu ikinci olacak. Şimdi arkadaşlar düşündüm taşıdım. Dedim ki işte Lionel Messi Inter Miami'ye gitti. Dedim zaten Neymar'ın şeyinde bütün goldlar Avrupa dışına çıktı dedim. Inter Miami'ye gitti. MLS'in en kötü takımı. Takımlarından biri demiyorum. Takım arkadaşlar. Ben baktım bir tarihine. Maçkolik'ten. Neyse. Siz de Maçkolik'i indirin. Bu arada sponsor değil. İnşallah sponsor olur. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi Lionel Messi'nin biliyorsunuz ilk golünü mü attığında ya da ilk gol sevinci arkadaşlar şeydi. Çocukları sarılmıştı. Sonra bir de şey yapmıştı. Thor'un hani çekicini çağırıyor ya, onu yapmıştı. Hala da Marvel karakterlerinin gol sevincini yapmaya devam ediyor. Hatta bugün gazetede okudum falan. Marvel'ı bitirdi diye. Neyse arkadaşlar şimdi ilk yaptığı şu gol sevincini yapacağım. Hadi o zaman geçelim.
Evet, bekliyoruz. O el kafaya değiyor hep.
Arkadaşlar şimdi listemizin son sırasına geldik. Cristiano Ronaldo. Messi yaptık. Ronaldo niye yapmayalım? Galiba benim zamanımda bu videoyu ilk çektiğimde Ronaldo işte şu anda yapacağım sevinci yapmamıştı. Bu sevinçten yapacağım sevinçten daha çok bir yıl geçti herhalde. Hatta 1,5 falan oldu. 1,5 yıl falan oldu. United döneminde yapmıştı. O gol sevinci yapacağım zaten. Anlamışsınızdır. Aslında şey yapacaktım. Ronaldo bir ara secde yatmıştı Suudi Arabistan'da. Müslüman çağırdılar falan. Ama tabi sonra düşündük düşündük. Salah aklıma geldi. Tabi Ronaldo'nun bir sevinci daha var. Ona verelim o sırayı dedim. Şimdi arkadaşlar yapıyorum.
Herkes Ronaldo'da suyu yapacak dediniz değil mi?
Arkadaşlar onu diğer videoda yaptık.
Hep aynı olmasın diyoruz.
Ronaldo için hızlı bir şut.
O el yine kafaya değdi.
Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar o odayı darmadağın ettik. Bütün eşyaları <laughs> falan yere düşürdük. O yüzden Nil'den özür diliyorum. Özür dilerim. <laughs> Neyse arkadaşlar şaka bir yana 8 tane futbolcunun gol sevincini yaptık.
Sıkıntı yok.
Burada Süper Lig'den de vardı. Yabancı liglerden de vardı. Yani ilk videomdan daha iyi oldu arkadaşlar. Gol sevinci videosundan daha iyi oldu bence. Şimdi arkadaşlar o zaman hoşça kalın. Bir dahaki videoyla görüşürüz arkadaşlar ama like atmayı unutmayın. Paylaşın, abone olun, yorum yapın. Herkesi çok seviyorum.
Yapın da yapın.
Görüşürüz.